Hepinize merhaba arkadaşlar. Akşam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en son sm21 oynuyorduk. Arkadaşlar en son biriyle anlaştım. 7,5 milyona Wilkes diye sol kanatımız vardı. Onu sattım. Satacağım. 5 milyon değeri vardı. 26 yaşındaydı yani. Aha bu Wilkes. Yaşlanıyordu yani yavaştan. Düz de gösterebilirdi yani. Şimdi Yepkot'u satıyorum. Kesinlikle satıyorum. Bailey'si kesinlikle satıyorum. İkisini de satıyorum artık, yollarımızı ikisiyle de ayırıyorum. Burada Premier Lig için deneme yaptık ama olmadı. Watford'a 10 milyon euroya hayırlı uğurlu olsun diyorum ve antrenman diyorum. Hücum hücum, savunma savunma. Çalışın çalışın çalışın. Temmuz ayına kadar gidelim arkadaşlar böyle böyle. Sonra hatta Temmuz ayında değil arkadaşlar. Ya da Temmuz ayına gidelim. Evet. Boş ver. Temmuz ayına gidelim. Melano için böyle bir teklif gelmiş. Hocam biz bir 10-18 yapalım. 18 verirsen salacağım. Vallahi bırakacağım adam sana. Melando'yu sana bırakacağım. 18 yapsın o teklif. 18 ödeme hazırlar. <laughs> Biz o adamı 5'e falan aldık değil mi? Arkadaşlar kesin %100 kar giriyor zaten. Bas. Kabul ettim teklifi. Sana da güle güle. 18 milyon iyi para yani. Yedek bir de ya. Adam yedek. Yedek kanatımıza yani o kadar para veriyorlar arkadaşlar artık. Artık öyle bir döneme geldik. Mali durum olarak yükseliyoruz. Evet. Ödül parası. Beklenen ödül 6. Biz 7 milyon almışız. İşte bu. İşte bu. Biz daha fazla para almışız. Güzel. Bu güzel haber. Bu arada menajerler falan, menajer yönetim kurulu benden çok memnun. Taraftar benden memnun. Çünkü biz bu sene playoff'lara girdik. Bizden normalde ne zaman bekliyordu playoff'a girmemizi? İş teklifi. Bakalım nereden iş teklifi? Sheffield United, Norwich City. Şimdi hocam Norwich City'ye gitmem. Benim takımım yeter. Sheffield United. Sheffield United. Evet. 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 Yaşı çok yaşlı. Genç bir takım olsaydı giderdim. Yani böyle 27 tarzı bir şey olsaydı giderdim. Ama çok yaşlı. Çok çok. Kaleci kaleci, fiziksel fiziksel. Çalışın, çalışın, çalışın. Çalışın, çalışın. Gelişeceksiniz. Hepiniz gelişeceksiniz. Stoperimiz 67 oldu. Akıl almaz bir biçimde 67 oldu. 67'lik stoperimiz var. Stoper.
Ve bizden yani hedef dediği 19 takımı bitirdik. Ama bu kulübün maaş toplamını yapamadık. Onda da yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sözleşmeyi yapamadık. Yani yapmaya çalıştık, yapamadık ama o hedefleri yaptık. Playoff'lara yükseldik mesela. Sezon boyunca kar edemedik. Kulüp tesislerini yükselteceğiz. Para gelsin, yükselteceğiz. Transfer teklifi. Yepkot için transfer teklifi. 12 milyon 600 bine sana da güle güle diyorum. Arkadaşlar Temmuz ayını bekliyorum ki serbest kalan oyuncularda da şey olsun, böyle yenilensin. Hani 70'lik oyuncular falan varsa onları alalım. Onun için yani 70'lik potansiyeli adamlar varsa onları alalım. Onlar daha önemli çünkü. 72 falan vesaire. Antrenman. Teknik teknik taktik taktik. Çalışın. Arkadaşlar bu video 10 dakika olacak. Son iki videoda transfer döneminin hepsini bitireceğiz. Yani rahat olun. Son iki video daha uzun olacak ama bu video 10 dakikalık olacak. Kusura bakmayın. Bu konuda benim yapabileceğim hiçbir şey yok maalesef. Daha kısa bile olabilir yani, şu anda düşünüyorum. Daha kısa bile olabilir yani. Evet, oyuncuların bazıları satıldı. Wilkes gitti, şey gitti, bir de Yepkot gitti. Tamam. Hücum hücum savunma savunma. Biz kalalım böyle. Daha gelişecek bu takım. Merak etmeyin, korkmayın. Korkmayın, devam edecek, gelişecek. Kalecimiz Bilinski 56 oldu bu arada. Peki bizim diğer kaleci ne yapıyor? Yepkot hani gitmişti? Benim sinirimi bozma. Gene mi sakat ya? Ya yeter, ben bu kalecinin sakatlanmasından bıktım ya. Ha yok değilmiş. 17 yaşında 18 milyon dolar değeri var. Güzel kadro aslında. Ben beğendim yani. Bence bizim kadro çok da berbat bir kadro değil. Gelişecek. Yani geliştiğinizi düşünsenize. Bakın bir dakika göstereyim. Şurada potansiyel göstereyim. En az mesela ana kalecimiz 80 vesaire. Stoperimizin biri 88, diğeri 76, ay 66. Bu bile yeter yani bize. Beklerimiz 78, 76. Ay pardon, bekimiz 78. Stoperimiz 88, 76. Sol bekimiz 86. Sağ bekimizin yedeği 76. Orta sahamız 78 ile 62 yani bu Whiteman zaten satılacak gibi gözüküyor ya. Ben öyle düşünüyorum. Sağ kanadımız 76 76. Yani böyle bir kadro olduğunuzu düşünsenize. Böyle bir kadro olduğunu.
Of, neler yapardık bu kadroya. Bu Bellingham'ı çok istediler ama arkadaşlar istediğim parayı vermiyorlar. Ben bu adamdan 16,5 istiyorum. 16,5'a ben bu adamı anca satarım. Sözleşmesi de bitmiyor. Hayır, morali düşük diye herkes ucuza alabileceğini düşünüyor ama düşük diye alamazsın kardeşim. Umurumda değil. Alamazsın. Alamazsın yani. Şuna parayı yatıralım. Bu önemli. Bu kulüp bölgesi önemli. Öküz gibi para kazandırıyor o da yani. Batıyorduk o sene mesela. Olmasa batıyorduk. Batıyorduk arkadaşlar. Kaleci kaleci fiziksel fiziksel iyi dayandırdı. Sezon sonunda az daha batıyorduk. Son anda bir ödül geldi. Gene batmadık. Kurtardım ben bu takımı ya. 56 oldu bu arada defans orta sahamız. Güzel, takım gelişiyor. Bu arada 26,5 milyonluk yani stoperimiz var. Fenerbahçe'de böyle bir stoper yoktur. Ben söyleyeyim yani. Gerçekten Fenerbahçe'de böyle bir stoper yok. Bu kadar değerli. Neyse. Galatasaray'da da yok. Böyle bir değerli oyuncu var sadece. O da kim? Hadi Ferdi de. Ferdi. Galatasaray. Şimdi bak Galatasaray dedim, Galatasaray istedi. Hocam. Ben bunu satmadım mı ya? Tövbe estağfurullah. Ben bunu bu Wings'i aldım pardon. Hocam şimdi sen diyorsun ki 9, ben 11 diyorum hocam. Hocam ben bu adama 11 anca veririm. 11 istiyorum ben. Biz de enayi değiliz yani. Ne dedin? Oo, olabilir. Sana bir şey söyleyeyim mi? Güle güle. Olabilir. Değil çünkü sol bekimiz vardı. Yok. Evet, sol bekimiz vardı. Evet. 10 milyon beleş geldi gibi bir şey şu an yani. Sol bek almayacağım mesela. Bir tane orta saha alırım. Bir tane sol kanat alırım. Bir tane de forvet alırım. O işi çözerim de. Sen ne ara geldin hocam? Seni de serbest de bırakamıyoruz. Yedek takıma alamıyoruz. Onu da yapamıyoruz. Neyse kalsın. Forvet alacağım bir tane de, tamam yeter, daha çok önemli değil gerisi ya. Hatta yok, iki tane forvet alacağım. Evet, düşündüğüm gibi stoper bizim sezonun adamı oldu ama çok geçmesen sevinirim. Eyvallah hocam. Teknik teknik taktik taktik. Bir çalışın. Bir Temmuz'da antrenman yapalım. 73 milyon paramız gelmiş bu arada. Ha, adam gidecek diye aldırmış. Ha tamam. Transfer listesine ki sen de satacağım. Ya sen herkes niye daha yüksek kadro istiyor? Ben anlamadım bu işi yani. Neyse şimdi bir orta sahalara bir bakalım. Düzgün böyle 24 yaşında böyle gencecik 70, 65'lik, 66'lık. Mesela hiç mi yok ya?
Hiç mi yok ya? Hiç yok hiç. Bunu alamıyor muyuz mesela? Reddediyor ki gelmiyor. Gelmiyor işte. Ne yapayım arkadaşlar? Ne yapalım yani? Takımımız o kadar değil değil. Ne yapalım? Peki forvete girersek? Forvete girersek hocam. Ve 25 yaşında bir Abdullah Sima. Ama o da gelmek istemiyor. İyi eyvallah. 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 Gitmiş o da ya. Puh, Allah kahretsin. Kaçırdık adam. Yapacak bir şey yok. Bu senede böyle. Aha. Güzel güzel. Lucas de Vega. Bu adamı keşke alabilsek, alamıyoruz. Orkun Kökçü var lan. Oha abicim ne diyorsun sen? Gelmiyor. Sen geliyorsundur. Nasıl ya abicim? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar herkes serbest kalmadı mı ya? Biraz daha zamanı bir ileri alalım bakalım. Çok gitme, çok gitme. Öküz herif çok gitme. Tamam şimdi bakalım, şimdi bakalım. Çünkü bir yenilendi bir şey oldu. Bu arada video süresi artıyor, yine iyisiniz ha. Bonservis oyuncu. 15-24. Şeyi de kapmışlar o adamı. Vay be. Yok alamayacağız. O zaman biz bu adamı çeksek mi? Bir dakika ama bir dakika. Para harcayacağımıza göre seçelim. Dur. Şimdi ne alacağız? Bir tane orta saha. Tamam. Bir. Bir tane sol kanat 2. Bir tane sağ kanat 3. Bir tane forvet 4. Yani 72'yi 4'e bölsek kaç yapıyor? 72 bölü 4 eşittir. Ya 15 küsür falan yani. Çok 15 küsür falan harcayabiliriz maksimum. Keşke mesela Sima'yı alabilsek mesela. Reddediyor. Wolf. Yok gelmiyor hocam. Hiçbiri gelmiyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? 42.750. Robles. Seni zamanında almamıştım. Alalım o zaman. Şimdi alalım. 42.750. Gene aynı başlayacağız bu sene. Tamam Robles'i almışken bir de sol kanat bakalım. Baksana sol kanat da bir sürü var ama gelmek istemiyor. Hiçbiri gelmek istemiyor. Baksana bu bile gelmek istemiyor yani. Sonra çok düşüyor. Acayip fazla düşüyor. Bu nasıl bir düşüş?
Bir de çok para veriyoruz ama neyse, yapacak hiçbir şeyim yok. Ne yapalım? Şimdi dur biz ne aldık? Forvet aldık, sağ kanat aldık, sol kanat aldık. Forvet aldık, sağ kanat, sol kanat. Sol bek almayacağım dediğim gibi. Bir de kim vardı? Orta saha vardı sanki bir de. Evet, orta saha. Orta sahayı alalım. Bari orta sahada düzgün adam olaydı keşke ya. Düşündüm yani. Bunlar nerede gelecek? Nerede gelecek ya? Nerede? Tamamdır. En değerli oyuncu Setrafeza 27,5 milyon 41.250 para verip orta sahayı hallediyoruz. Vallahi serbestlerden alıyoruz. İdare ederiz yani. Böyle böyle idare ederiz. Ama potansiyelli adamlar aldık mı? Ben ondan emin olmadım. Neyse. Hocam şimdi sen bir yedek takıma yürü. Defol git. Sen de A takıma. Hadi hadi hocam hadi. Yormayın beni. Güzel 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 potansiyellere sahip takımımız var. Hatta sana bir şey söyleyeyim. Hocam bu takım zaten 22 kişilik. Bir şey fazla bu takımda. Orta saha 1, 2, 3, 4. Tamam, 4 tane orta saha, 2 tane sol kanat. Ha tamam. Yedek takımı al. Şimdi anladım. Şimdi sen bir A takıma gel. Sen bir geçici olarak A takımda kal. Ben bir tane forvet alacağım. Üçüncü forvet alamadık. Unuttuk üçüncü forvet. Yani gel her şeyini karşılarız. Ne olacak ki? Bunu da zor. Zor acı. Acı zor. Oha. Bir dakika. Bir dakika. Bu adamda bir şey var hocam. Bu kadar pahalı olması imkansız. Bu adam söyleyeyim mi? Müller. Bakayım. Müller'in boyuna bakayım geleyim. Müller değilmiş arkadaşlar. Arada boy farkı varmış. Çok varmış hem de. Müller değilmiş ama kim çözemedim adamı. Ha? Adam direkt ilk 11 kapar ha, ben söyleyeyim. 96 potansiyel ne lan? O nasıl bir potansiyel? Baba o nasıl potansiyel la? Baba o nasıl potansiyel? Bir dakika. <laughs> Yoksa her antrenman bir rating gelişiyor. Nasıl adam la bu? Hadi bakayım bakayım. Tamam, şimdiden gelişen oyuncular oldu ama yok, çok da gelişmiyormuş. Ama 51 milyon değerinde ve değeri var ya, öküz gibi arttırdı. Oynayacak da. Oynayacak da. Her maç oynayacak. Oynayacak. Oynatacağım ben çocuğu. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Başka bir şey kalmadı zaten. Dedim bir bölüm daha çekelim falan filan. Başka bir şey kalmadı zaten. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.